K'ya rapor edilecek.
iki bin on üçte konut fiyatları artacak mı, düşecek mi? Sorunun yanıtı İnşaat Sanayicileri İşveren Sendikası İNTES Başkanı Şükrü Koçoğlu'ndan geldi. Türkiye'de konut fazlası olması nedeniyle fiyatların düşeceğini söyleyen Koçoğlu, mortgage krizi beklemediklerinin de altını çizdi.
Türkiye İnşaat Sanayicileri İşveren Sendikası Başkanı Şükrü Koçoğlu, inşaat sektöründe iki bin on iki yılı değerlendirmesi ve iki bin on üç yılı beklentilerini yirmi dörde anlattı. Koçoğlu'na göre konut fiyatları yeni yıldan itibaren düşecek.
iki bin on üçteki konut fiyatlarının iki bin on ikiden çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü, e, iki bin on üçe iyi bir konut stoğuyla gire-, girileceğini tahmin ediyorum. Ve iki bin on üçte de bu stoğun artarak devam edeceğini, e, hesap ettiğimiz zaman çok büyük bir fiyat artışlarını düşünmüyorum.
Peki ya Türkiye'de bir mortgage krizi yaşanır mı? Bu sorunun yanıtı da Koçoğlu'ndan geldi.
Bir mortgage krizini de düşünmüyorum ama, e, ş-, çok da fazla konuta da ihtiyacımız yok. Belki temkinli, e, gitmemiz gerekir.
Kentsel dönüşüm projelerinde yer alacak firmaların titizlikle seçilmesi ve simsarlara karşı dikkatli olunması gerektiğine de dikkati çeken İNTES Başkanı, hükümetin inşaat sektörünü denetleyecek bir üst kurul oluşturması gerektiğini de söyledi.
Ve bültenimizin sonunda kapanış rakamlarına göz